Şirinler Gargamel'den kaçıyor ve oyuncak şehrine yerleşiyorlar. İçeriği düzelttim, çok güzel oldu. Çok güzel bir yere taşındık.
Nihayet sizi buldum.
Gargamel bizi asla bulamaz burada.
7 değil 77 deliğin arkasına da saklansanız bu özel navigasyon sihriyle nerede olduğunuzu şıp diye bulurum. <laughs> Azman!
Aa, o da ne? Gargamel'in sesi bu. Kaçalım.
Kaçmak mı? Tabii ki kaçamazsınız.
Duydun mu Heidi? Oyuncak şehrine yeni komşularımız taşınıyor.
Maşa, koca ayı, hemen toplanmamız lazım. Oyuncak şehrine yeni arkadaşlarımız taşınıyor. Çok telaşlıyım çünkü yeni komşularımız taşınıyor. Yeni komşulara bayılırım. Tamam, geliyorum Heidi ablacığım. Büyükbaba bekliyor. Aa, Peter ve Clara'yı bulamıyorum. Onlar nerede acaba? Hadi binelim.
İşte yeni komşularımız orada.
İmdat! Birileri yardım istiyor büyükbaba.
İmdat! İmdat! Şirinler, imdat!
Aa, şu Gargamel'in haline de bak. Ve kahraman koca ayı onu geldiği yere geri götürmüştü. Oyuncak şehrimize hoş geldiniz şirinler. Hamak bile var, çok eğlenceli. Bu da şirin salıncağı. Caillou bak, bu dönen oyuncaktan sende de vardı.
Duydun mu Heidi? Oyuncak şehrine yeni komşularımız taşınıyor.
Aa, gerçekten mi büyükbaba? Çok merak ettim şimdi, kim taşınıyor acaba?
Ben de merak ettim.
Yaşasın, hemen görmeye gidelim. Diğer komşularımıza hemen haber vermeliyim.
Sen haber ver, ben de eşek arabasını hazırlayayım, hep birlikte gidelim karşılamaya.
Olur büyükbaba, yaşasın. Maşa, koca ayı, hemen toplanmamız lazım. Oyuncak şehrine yeni arkadaşlarımız taşınıyor. Tamam haydi hemen geliyoruz.
Hı hı hı.
Caillou, Caillou hemen gelmen lazım. Ne oldu Maşa? Ne bu acele, ne bu telaş? Çok telaşlıyım çünkü yeni komşularımız taşınıyor. Yeni komşulara bayılırım. Hadi gel, büyükbaba bekliyor bizi. Tamam. Hadi sen de gel Rosie. Tamam, geliyorum Heidi ablacığım.
Aa, ne kadar acayip döndün Leo. Böyle süper dönüşler yaparım ben işte. Leo, dönmeyi bırak da hemen gel. Oyuncak şehrimize taşınanları hemen ziyarete gideceğiz. Büyükbaba bekliyor. Tamam, geliyorum Heidi. Aa, Peter ve Clara'yı bulamıyorum. Onlar nerede acaba? Tatlı keçim, sen gördün mü onları? İşte buradasın Clara. Peter. Hadi gelin gidiyoruz. Geliyorum Heidi. Geliyorum Heidi. Büyükbaba, büyükbaba, herkesi topladım işte bir araya.
Aferin, ben de eşek arabasını hazırladım. Hadi atlayın.
Hadi binelim.
Ben hazırım. Koca ayı size yardım etsin. Siz de arabaya atlayın bakalım. Güzelce sığdır hepsine, tamam mı koca ayı? Hı hı. Hadi hazırsak sıkı tutunun çocuklar. Yola çıkıyoruz.
Çok güzel bir yere taşındık. Gördüm gördüm güçlü Şirin. Şirin baba görseydi bizimle gurur duyardı. Gerçi senin sakarlıklarından dolayı biraz işimiz yavaşladı ama neyse. Hı? Benim sakarlıklarım mı? Evet tabii ya. Gargamel bizi asla bulamaz burada. Bence de bulamaz. Şirine. Efendim çocuklar. Evimiz hazır mı? İçeriği düzelttim, çok güzel oldu. Yaşasın.
Ha, demek Şirinler Köyü'nden taşındınız şirinler. 7 değil 77 deliğin arkasına da saklansanız bu özel navigasyon sihriyle nerede olduğunuzu şıp diye bulurum. <laughs>
Azman! Azman neredesin Azman?
Şirinlerin yeni taşındığı oyuncak şehrinde her şey çok güzel giderken o da ne? Gargamel asla durmayacaktı ve kötü sihirlerinden birini yine yapmak üzereydi.
O sırada merakla ve sevinçle yeni taşınan arkadaşlarını ziyarete gidiyordu. Maşa, Heidi, Caillou, herkes birden.
Nihayet sizi buldum. Demek buraya saklandınız.
Aa, o da ne? Gargamel'in sesi bu. Hemen kaçmalıyız. Sakar Şirin, güçlü Şirin, görüyor musunuz? Gargamel geliyor. Ne? Gargamel mi? Gargamel mi? Bizi nasıl bulmuş ki? Bulmuş işte Sakar Şirin. Düşünmedi, hadi gel. Kaçalım.
Kaçmak mı? Tabii ki kaçamazsınız.
Olamaz.
Çok yaklaştık çocuklar. Değirmeni görüyor musunuz?
Evet.
İşte yeni komşularımız orada.
İmdat! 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 Birileri yardım istiyor büyükbaba. Bu yeni taşınan komşularımız olabilir.
Hadi hızlanalım o zaman. Koca ayı sen önden git. Hı hı. Elimden kurtulabileceğinizi mi zannediyorsunuz küçük mavi şirinler? O da ne ya? İmdat! İmdat! Şirinler, imdat!
Aa, şu Gargamel'in haline de bak. Çok komik görünüyorsun Gargamel.
İmdat! Bırak beni ayı! Bırak beni! Şirinler benim olacak. Bırak beni ayı! Koca ayı mısın nesin? Bırak beni! Hı? Hı hı. Bu Gargamel'i yabancı maddeyi oyuncak şehrinin dışına götür bırak. Bir daha da gelmesin buralara.
Ve kahraman koca ayı onu geldiği yere geri götürmüştü.
Hı. Bu ayı beni buraya attı ama elbette ayının olmadığı bir anı fırsat kollarım ve şirinleri yine yakalarım. Bu iş burada bitmedi şirinler.
Hadi arkadaşlar, artık biz de inip şirinlerle tanışalım. Oyuncak şehrimize hoş geldiniz şirinler. Hoş bulduk arkadaşlar. Siz de en az bizim kadar şirinsiniz. Çok teşekkür ederiz. Hadi gelin sizi değirmen evimizi gezdirelim. Çok seviniriz, yaşasın. Bu tahterevalli çok eğlenceli. Aa, burası da ne böyle çok eğlenceli. Bak şuradan yapıyoruz. Çok güzel bir oyuncak bu da. Aa, senin ayakların tam oturmadı buraya galiba, düştün. Hamak bile var, çok eğlenceli.
Caillou bak, bu dönen oyuncaktan sende de vardı. Sakar Şirin hamakta sallanıyor. Bu hamak çok güzelmiş şirinler. Bu da şirin salıncağı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olun. Çocuk kalın, mutlu kalın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.